Herkese yeniden merhabalar. Bugün yine çok güzel bir tarifle geldim. Poğaça hamuru nasıl yapılır, dondurucuya nasıl atılır, dondurucudan çıkardıktan sonra nasıl pişirilir, bütün püf noktalarını vereceğim. Lütfen siz de videoyu atlamadan sonuna kadar izleyerek yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve hemen tarife geçiyorum. Yoğurma kabıma bir çay bardağı ılık su, bir paket kuru maya ve iki yemek kaşığı şekeri ekledikten sonra üzerine iki su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ama biraz dibinde bırakıyorum. En son onu hamurun üzerine sürmek için. iki adet de yumurta ekliyorum. Ve bu karışımları iyice çırpıyorum. Yumurta iyice çözülene kadar çırpıyorum. İyice harcımı karıştırdıktan sonra un ekliyorum. Un aldığı kadar arkadaşlar. Bu biraz kulak memesi kıvamında bir hamur olacak ve aldığı kadar bir kilo, bir buçuk kilo un alabilir. Ona dikkat etmek lazım. Onun için azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Önceden unumu elemiştim. bir kilo üç, bir kilo ve üç su bardağı ayrıca vardı. E, unumu elemiştim, hazırlamıştım. Hemen hemen hepsini aldı. Ve ben tuz eklemeyi unutmuştum. E, un ekleyince tuzu da ekledim, karıştırdım. Ve şimdi artık yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi kulak memesi kıvamında olacak. Güzel hamurumuzu yoğuruyoruz, toparlıyoruz ve mayalamaya bırakıyoruz. Bakın kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Görüntüde gördüğü gibi yumuşak, güzel bir hamur olacak. Hamurumu kaseme aldım. Kalan sıvı yağı üzerine sürüyorum. Üzerini kapattığım zaman tabağa yapışmaması için kalan yağ üzerine iyice sürüyorum. Kapağını da kapattıktan sonra üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Hava sıcak olduğu için hemen yirmi dakikada mayalandı. Çok güzel kabardı hamurum. Bakın tabak bayağı yukarı çıkmış. Hamurumuzu yağladığımız için tabak üzerinde kolaylıkla çıkıyor. Ve hamurumu kasemden boşaltıyorum. Kabın içine çıkanları da hemen ekliyorum. Onları da ziyan etmiyorum. Ve hamurumu dörde bölüyorum. İster elinizle koparın, ister de böyle hamur kartınız varsa onunla da koparabilirsiniz.
Bezelerin eşit olması veya küçük veya büyük olması hiç önemli değil. Zaten açtığımızda hepsi farklı farklı olacağı için hiç önemli değil. Hatta ben ikisini birleştiriyorum. Tek bir parça halinde açacağım. Elimi hafif yağlayarak masamı yağladım ve hamurumu elimle açmaya başladım. Siz isterseniz merdane kullanabilirsiniz. Ama hamur yumuşak olduğu için rahatlıkla açılıyor. Ve elimi hafif hafif yağlayarak açtım. Çok inceltmiyoruz. iki santim kalınlığında yeterlidir. Böyle bir kaseniz varsa veya geniş bir bardağınız varsa onları rahatlıkla bu şekilde e, koparabilirsiniz. İki çeşidini yapacağım. İki, bir çeşidini bu şekilde yuvarlak yapacağım. E, yuvarlak keserek içine peynir koyacağım. Diğerini de göstereceğim arkadaşlar. Bu arada çıkan hamurları da tekrar toparlıyorum ve onları tekrar kullanıyorum. Tekrar tekrar açıyoruz onları, hiç israf etmiyoruz. Böyle kesmek biraz daha kolay olduğu için bu şekilde kesip göstermek istedim size. Arada çıkan hamurları da toparladım, kenara koydum. Şimdi peynirlerimi içine koyuyorum. Arkadaşlar tekrar e, kameram buraları çekmemiş. Ben şimdi tekrar yenisini göstereceğim size. E, baştan bir tane açıp içine peynirleri koyup kapanışını göstereceğim size. Bu arada içine koyduğum peynir bir su bardağı e, lor peynir, bir su bardağı da rendelenmiş kaşar peyniri karıştırdım. Siz isterseniz tek çeşit peynir kullanabilirsiniz veya patates kullanabilirsiniz. Sadece kaşar kullanabilirsiniz. Yani elinizin altında hangi peynir varsa onu kullanabilirsiniz. Hangisini seviyorsanız. Ben artan peynirleri değerlendirdim. Biraz kaşar ve biraz lor peyniri vardı. İkisini karıştırıp onu değerlendirdim. Ve tekrar bir tane bezemi açtım. Bardağımın yardımıyla bu şekilde kesiyorum. Yuvarlak kestim. Ve içine peynir karışımından birer tatlı kaşığı koyuyorum. Ve kolaylıkla bir, bir tarafını katlayıp kapatıyorum. Çok kolay kapanıyor ve hamur yumuşak güzel olduğu için parmağınızla da bastırınca kendiliğinden yapışıyor ve kapanıyor. Bu arada siz dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Önemli olan size buzluğa nasıl atılır, buzluktan nasıl çıkar, çıkarıldıktan sonra nasıl pişirilir püf noktalarını vermek istiyorum. Bu aşamaları siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz ve dilediğiniz iç harcı da koyabilirsiniz. Ama hamuru benim yaptığım gibi yaparsanız çok güzel olacak.
Bir tane daha göstermek istiyorum. Bunu da başka şekil vereceğim. Hamur kartıyla üçgen şekiller veriyorum. Kruvasan şeklinde yapacağım. Yine aynı peynirden kullanacağım. Ee, bu şekilleri de ben biraz küçük yapacağım. Ee, siz tekrar istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben böyle bayağı minik minik yapıyorum. Bunlar çok daha güzel oluyor. Daha kullanışlı oluyor. Yine aralarına uç, uç kısımlarına böyle kalan peynirlerden ekliyorum. Kaşar ve lor peynirini karıştırınca tadı birbirine karışınca da çok güzel oluyor. Böyle de denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi siz çok şekillere takılmayın. Siz istediğiniz ve dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hangi şekli beğeniyorsanız, seviyorsanız poğaçanın bir, bir sürü şekli var, çeşidi var. Onlardan daha düzgün, daha şekilli yapabilirsiniz. Ben böyle aceleyle size püf noktalarını anlatıyorum. Siz bu püf noktalarına uyarak buzluğa nasıl koyabilirsiniz? İşten geldiğinizde hemen beş dakikada çıkarıp nasıl pişirebilirsiniz? Onları anlatacağım. Ve bunu da bitirdikten sonra tepsime yağlı kağıdı koydum. Bunları da, bu poğaçalarımı da tepsime diziyorum. Dondurucuya sığacak tepsileri ayarladım arkadaşlar. Yani dondurucuya girebilecek tepsilere dizdim. Ve beş dakika bekledikten sonra dondurucuya attım. Hafif kabarmalarını sağladım. Hafif mayalanmalarını sağladım. Mutlaka mayalandıktan sonra e, dondurucuya atın ve bir gün boyunca dondurucuda kaldı. Ve donmuş olan poğaçalarımı dondurucudan çıkardım. Buzdolabı poşetini aldım yanıma. iki adet buzdolabı poşeti aldım. iki taneyi dolduracağım. E, geri kalanı da bir tepsi pişireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi püf noktalarına dikkat edin. E, poğaçalarımızı yaptıktan sonra tepsi mayası veriyoruz. Yani beş dakika dinlenmeleri yeterli. beş dakika dinlendikten, mayalandıktan sonra dondurucuya atıyoruz. Bir gün veya iki gün kalması hiç fark etmez. E, çıkardıktan sonra bu şekilde poşetliyoruz ve ağzını bağlıyoruz. Biraz sonra bir tepsiyi de e, pişireceğim. Onu da göstereceğim. Nasıl yumurtayı e, süreceğiz ve fırına vereceğiz. Fırını önceden ısıtmıyoruz kesinlikle. Fırın ve poğaçalar beraber ısınacak ki poğaçalarımız çiğ kalmasın.
Şöyle ben iki poşet yapıyorum. İki defalık olsun diye her biri bir tepsiye sığacak şekilde e, poşetlere koyuyorum. İsterseniz kilitli buzdolabı poşetleri kullanabilirsiniz. İsterseniz bunları kullanabilirsiniz. Bunlar daha uygun olduğu için ve ben çok fazla kullandığım için ben e, bunları kullanıyorum. Dediğim gibi e, isteğe bağlı kilitli poşetler de kullanabilirsiniz. Şimdi iki taneyi doldurduktan sonra bir tepsimi de böyle yağ, yağlı kağıdını alttan çıkarmadan direkt yağlı kağıdıyla beraber tepsime koydum. Ee, diğer bir parçayı da aldım. Onu da tamamen yerleştiriyorum ki tepsiye değmemesi için. Ve yer açıyorum. Biraz seyrek seyrek e, poğaçalarımı diziyorum tepsiye ve bir tane yumurta sarısını çırparak üzerine sürüyorum. Bu hem çok kolay bir tarif hem çok pratik bir tarif. Dolaptan çıkar, şipşak pişir. Hiç bekletmeden, hiç çözdürmeden, kesinlikle çözdürmeden hemen poşetlerden çıkarın, tepsinize dizin, üstüne yumurta sürün ve pişirin. Bu kadar, çok basit, çok kolay. Çalışan anneler için çok e, işe yarar. Çocuklu anneler için çok işe yarar. Ya da bazen elinizde fazla hamurunuz kalıyor, fazla poğaçanız kalıyor. Hemen bu şekilde şekiller verip dondurucuya atıp sonra istediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Ben şimdi bir tane tepsimi fırına attım. yüz seksen dereceye attım. Fırınla poğaça beraber ısınıyor. Geri kalan iki poşetimi dondurucuya attım. Onu istediğim zaman çıkarıp pişireceğim. Bu arada bakın kabarmaya başladılar ve pişti. Alt, alt üst fanlı fırında pişirdim. Çok sıcak şu anda. Hemen size kıvamını da göstermek istiyorum. İçinin kesinlikle çiğ kalmadığını göstermek istiyorum. Bütün püf noktalarına dikkat ederseniz sizinki de kesinlikle hem güzel kabaracak hem güzel pişecektir. Bakın içine, kıvamına bakın. Çok sıcak olduğu için çok fazla elleyemiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Kanalımda birçok faydalı tarifler var. Beğenmediğim hiçbir şey sizinle paylaşmıyorum. Onları da izleyip faydalanabilirsiniz. Ve kıvamı da bu şekilde deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.